kırk üçüncü ayette Allah azze ve celle der ki İnne şecerete zakkum. Muhakkak ki doğrusu o zakkum ağacıdır. Allah azze ve celle zakkumu zaten açıklayacak. Ancak biz başka ayetlerden zakkumun ne olduğunu kısaca özet olarak anlatalım. Allah azze ve celle Saffat suresinde şunu söylüyor. Diyor ki cennet mi daha hayırlı yoksa zakkum ağacı mı daha hayırlı diye soruyor kafirlere. Devamında diyor ki biz o ağacı zalimler için bir fitne kıldık, imtihan kıldık. O cehennemin dibinde çıkan bir ağaçtır. Birinci sıfat. O cehennemin dibinde çıkan bir ağaçtır. Tomurcukları şeytanın başları gibidir. Yani başı şeytanın başları gibidir. İşte cehennemliklerden olanlar onları yerler ve bununla karınlarını doldururlar. Dedik ya biraz önce cehennemin ve cehennem ehlinin acıkma azabı vardır. Acıkırlar, giderler onları yerler. Karınlarını doldururlar diyor Allah Azze ve Celle. Sonra bu yemeğin üzerine bir de kaynar su içerler diyor Allah Azze ve Celle Saffat suresinde. En sonunda tekrar cehenneme geri dönerler. Bakın beş altı yedi tane sıfattan bahsettik ve en son Allah Azze ve Celle bunu yaparlar yaparlar ondan sonra tekrar cehenneme dönerler. Demek ki bu kafirler zakkum ağacını yemek için bir ara veriyorlar. Cehennemden çıkıyorlar ve bunların tek tek yiyorlar. Tabi yedikleri her biri onlara bir azaptır. Büyük bir azaptır. Onlar karınlarını sonuna kadar doldururlar, doldururlar, doldururlar ve karınları böyle bakırın erimesi gibi erimeye başlar. Bakırın erimesi gibi erimeye başlar. Onlar onunla doyacaklarını zannederler. Bilakis onu yedikten sonra o onlara bir azap olur. Ve onun üzerine su içerler. Hamimden içerler. Kaynar su içerler. Onlar o azabın gideceğini zannederler. Bilakis o azap daha da artmış olacak. Üzerine kaynar su içince daha da artmış olacak. Ve tekrar cehennem azabına geri dönerler. Buraya dikkat edelim kardeşler. Peygamber aleyhissalatü vesselam zakkum ağacından bahsederken şayet diyor dünyada tek bir damla damlasa ondan diyor ki bütün yeryüzünün yiyecekleri ifsad olur. O kadar pis bir şey. Öyleyse diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam yiyecek ve içeceği zakkumdan cehennemliğin hali nice olur diyor. Nice olur diyor. Bunun dışında kardeşler zakkum ağacıyla alakalı şunu söyleyebiliriz. Hani dedim ya kimi yeryüzünde yaşayanlar için bir fitnedir bu. Zaten bu ayetin nuzul sebebiyle alakalı bazı rivayetler nakledilir. Ebu Cehil geliyor Peygamber aleyhissalatü vesselama, bu ayetleri dinliyor, işitiyor. Sonra gidiyor Kureyşlilerin arasına. Diyor ki ey Kureyşliler, Muhammed zakkum diye bir şeyden bahsediyor. Ve onun cehennemin yiyeceği olduğundan bahsediyor. Vallahi diyor biz hurma gibi onu yağla ezer ve çiğnemeden yutarız diyor. Böyle meydan okuyor. Ondan sonra zaten Allah Azze ve Celle bu meydanları okuyor. Onun için bu ayetin nuzul sebebi budur. Fitne olan kişiler de bunlardır. Çünkü onlar Allah Azze ve Celle'nin azabını hafife aldılar. Allah Azze ve Celle'nin azabını hiçe saydılar. Allah Azze ve Celle'nin azabını inkar ettiler. Bu onlar için fitnedir, diyebiliriz. Evet. Bununla beraber İbn Abbas'tan şöyle bir rivayet var ki diyor ki zakkum ağacının aslının ateşten olduğunu bildirdi diyor. Hasan'dan da bildirdiğine göre kökü cehennemin derinliklerinde ve dalları da üst taraflarına kadar uzanır diyor. Çünkü bazıları dediler ki bu fitneye düşen adamlardan bazıları ya dediler ateşin içinde ağaç mı çıkar dediler. Halbuki bilmiyorlardı ki onun beslendiği şey ateş zaten. Beslendiği şey ateş. Dolayısıyla böyle düşünenler için de fitne oldu diyebiliriz.